21-26 Mart Orman Haftası etkinlikleri kapsamında Manisa Orman İşletme Müdürlüğü tarafından fidan dikim etkinliği gerçekleştirildi. Şehzadeler ilçesine bağlı Karayenici Mahallesi'nde düzenlenen etkinlikte 45 dönüm alanda 7000 fidan toprakla buluşturuldu. Ayrıca 500 defne, 500 lavanta, 500 biberiye fidanları da vatandaşlara dağıtıldı. Fidan dikimi etkinliğine Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Vali Yardımcısı Mustafa Özkaynak, Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara, Manisa Orman İşletme Müdürü Fatih Öztürk, protokol mensupları, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Protokol üyeleri ve vatandaşlar el birliğiyle fidanları toprakla buluşturdu. Dikilen fidanlara ilk can suyu da verildi. Sonrasında ise günün anısına toplu fotoğraf çekildi.